Asitli toprak seven yaban mersini gibi orman meyveleri maalesef normal tarlalarda pek verimli olmazlar, yaşayamazlar. Yaşasalar bile meyve taneleri küçük, çelimsiz ve sayıca çok az olurlar. Benim tarlamda toprak pH'ı yüksek olduğu için yaban mersini çok fazla yaşayamıyor, verimli olmuyor. Ben de yaban mersinleri için buradaki gibi bir uygulama yaptım. Sizler de böyle yaparak toprağı asitlendirebilir ve yaban mersinine yaşayabileceği doğal bir ortam sağlayabilirsiniz. Bahçemdeki fındık ağaçlarının dip sürgünlerinden aldığım çubuklarla yaban mersini fidanımın etrafına bir yükseltilmiş yatak yaptım. Hem güzel ve şık bir görüntü oluştu, hem de içerisine toprağın asitlik değerini yükseltebileceğim bir bariyer, bir set yapmış oldum. Ormandaki çam ağaçlarının yapraklarından topladım ve yine kurumuş çam ağaçlarının kabuklarını topladım. Çam kabuğundaki ve yaprağındaki doğal reçine toprağa doğal yollarla asit sağlayacak ve bu da yaban mersininin yaşaması için, verimli olması için uygun ortam olacak. Yine yaban mersini faydalanabilsin diye çam yapraklarının arasına hayvan gübresi doldurdum ve üzerinde kabuklarla doldurdum. Bu şekilde yaptığınızda siz de bahçenizde yaban mersini gibi orman meyveleri yetiştirebilirsiniz.